Kız bebek Sonic sakın kımıldama, tamam mı? Squid Game bebekleriyle aynı one bloktayız.
Ya Squid Game bebeği de kimmiş? Ben şimdi ona gösteririm. Neydi? Al sana bakayım, al sana, al sana.
Ne yapıyorsun? <gasps> Sinirlendireceksin. Ah! Kız bebek Sonic. <laughs> İyi misin? Ee, ben hiçbir şey yapmadım. Lütfen bana zarar vermeyin. <laughs> Nasıl aşağı uçtu ya? Ben demiştim sana. Bir kere de benim sözümü dinlemedi ki. Neyse ben hangisini kırsam ki? Acaba hangisi one block'tur? Şunu bir kırayım bakayım. Eyvah bu değilmiş. O zaman birazcık şöyle ilerleyeyim. Ben bir şey yapmıyorum size. Şöyle şuna bir bakayım. <gasps> Eyvah bu da değilmiş. Şöyle o zaman şuraya şu bloğu koyayım. Ee, şunu kırayım. Bu mu acaba? Eyvah bu da değilmiş. Ben bu adamı nasıl buraya iteceğim ki? Pardon şöyle geçer misiniz bayım? Şöyle geçer misiniz lütfen? Geçmiyor da ya, ne yapacağım ben bunu? Ay ne oldu be? Heh, geçti. Bakalım şunu kıralım. Heh, tamam bu galiba. Evet evet kız bekleyin. Ben sana demedim mi karışma diye?
Ya Berca abla, ben, ben ne bileyim ya. Bebek yani alt tarafı maket bir bebek ben sandım ki.
Tamam tamam. <laughs> Sinir oldu Squid Game bebeği kız bebek seni. <laughs> Nasıl uçuruyor onu? Buraya ne oldu ya? Burası biraz değişti. Şurayı birazcık kıralım bakalım. Ha, bir sürü blok geliyor. Aa, teşekkür ederim Squid Game bebeği. Bana bir sürü blok veriyor. Aa, çok teşekkürler. Galiba ona bir şey yapmadığım için, vurmadım, etmedim için bana iyi davranıyor. Teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Ay, aa, <laughs> Kız bebek sen iyi misin? Ya Sakar ya, yine düştü aşağı. <laughs> Havadan geldi. Havadan nasıl düştü buraya ya? Neyse durun bakalım. Ben şimdi bu Squid Game bebeğine kötü davranmadığım sürece bana kötü davranmayacak diye düşünüyorum. İnşallah kötü de davranmaz. <gasps> Aa, aa, uçabiliyor. Gördün mü? Uçabiliyor.
Ya var ya sinir oldum ya. Gelemedim iki saattir aşağı düştüm gene.
<laughs> Gördüm gördüm ya. Geçmiş olsun kız bebek. <laughs> Gerçekten güldürüyorsun beni. Geç de birazcık blok kır, bana yardım et. Hadi şuraya güzel bir alan yapalım.
Berca abla bu Squid Game bebeği de bizimle birlikte mi olacak?
Evet bence ona iyi davranırsan iyi olur senin için. <gasps> Aa, ne yaptı? Bebeği uçurdu. Sen şimdi ayva yemedin mi? O gelirse sana gösterecek ama biliyorsun değil mi?
Ya ne yapabilir sanki? Çok da umurumda.
İnşallah kötü bir şey yapmaz. <laughs> Pek emin değilim ama neyse. Ben birazcık şuraya güzel bir ev yapayım. Güzel bir ev yapıp bu geceyi orada geçireceğim. Orada uyuyacağım. Zaten bak güneş de batıyor gibi. Birazdan hava kararır. <gasps> Eyvah! Yine uçtu. İyi misin? İyi misin? <laughs> <laughs> Yine gitti aşağıya. Vallahi arkadaşlar kendisi kaşındı, görüyorsunuz. Ben hiçbir şey yapmıyorum bu bebişe. Yani Squid Game bebeğine bebiş falan demedim. Şimdi bebiş dedim diye beni de aşağı uçurmasın. Gördüğünüz gibi ama kız ve sonic. Aa! Aa! Bana kalp verdi. Yani beni seviyor galiba artık. Teşekkür ederim. Bir önceki videoyu izlediyseniz biz Squid Game oyunu oynamıştık ve orada gerçekten silahla bizi vurmuştu. Ben o yüzden hiç sevmemiştim bu bebeği. Kız ve sonic de sevmemişti. Ama bu videoda sanki birazcık kanım ısındı gibi birazcık sevmeye başladım.
Ya ben var ya bu bebeği de bu kara kafayı da yuvarlak kafayı da var ya Berca abla. Ay sana yuvarlak kafa, şimdi sana göstereceğim. Ay sana bakayım. Şu yuvarlak kafayı niye vurulmuyor ya?
Ee, galiba koruması. Bence boş ver ya. Sen onlara vurmayı bırakıp da artık bana yardım eder misin?
Dur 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 dur. Aşağı düşen Berca abla. Tamam yardım ediyorum ya, ne yapayım?
Blok kır, blok, blok lazım. Daha çok az bloğumuz var. Bak birazdan hava kararacak ha. Sonra bu Squid Game bebeği gece seni lazerle yakar, öldürür.
Ee, tamam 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 tamam. Tam yapıyorum valla yapıyorum. Blok kırıyorum valla.
<laughs> Nasıl hemen korktu. Vallahi güneş batıyor arkadaşlar. Bakın hava sararmaya başladı. Yani güneş batıyorsa gökyüzü böyle renk değiştirir. Hepimiz biliyoruz bunu. Hemencik o yüzden buraya güzel bir alan yapalım. Bu bebek ne yapıyor? Buraya bir yer yapmış. Buraya da bir yer yapıyor. Ne yapıyor olabilir ki? Aslında bu bebeğin yüzü de tatlı ya. Dudağında falan kırmızı ruj, ruj var. Hiç bu kadar dikkatli bakmamıştım. Tatlı bir bebek ama neden böyle oyunlar oynatıyor hiç bilmiyorum.
Berca abla yoksa bu da alan yapıp bize yine o dünkü oyunu mu oynatacak?
<gasps> Olabilir. Baksana buraya kocaman bir alan yaptı.
Eyvah! Korkuyorum ben, oynamak istemiyorum o oyunu.
E, gerçekten eyvah. Ah, geliyor senin üstüne. Ay! Gelme, gelme. Ben bu bebekten hava karardıkça korkmaya başladım.
Ee, Berca abla senin yanına gel. Aaaa!
<laughs> Nasıl aşağı uçtum? <laughs> Vallahi Squid Game bebeği hiç sevmedi onu. Ne oluyor ya? Merhaba, merhaba bebe bebek. Ben bebekten gerçekten korkmaya başladım. Bir büyüyor, bir küçülüyor. Bize yine inşallah o oyunu oynatmaz ya. Ve lütfen kendime ev yapamı, yapabilir miyim? Ev yapmama izin verir misin? Hiç konuşmuyor da. Ben en iyisi kendime ev yapayım. Şöyle gizlice şu güvenlik belki beni korur. Şöyle şuraya geçeyim. Yok ya, ben bu yuvarlak kafayı da sevmedim. Tamam, şurada kendimce birazcık blok kırayım. He? Aa, bir şey yazıyor. Ev yap hemen mi? Aa, ev yapmazsam ne olurmuş? He? Çok tatın.
Berca abla! Aa, Berca abla!
Aa, kız Sonic. Of, nasıl vurdu bana gördünüz mü ya? Hiç insaflı değil bu bebek. Aa, hava aydınlandı, sabah oldu, yaşasın. Ha? <gasps> Olamaz, kırmızı alan çekmiş. Galiba bize dünkü oyunu oynatacak. İzlemeyenler bir önceki Videoyu izlesin mutlaka. Ha? O ne be? Aa, kız büyük ev yapmış. Ne ara yaptı bu evi? Aa, bitirmiş neredeyse.
Tamamdır işte oldu neredeyse. İçinde doldurdum.
Aa, kıza bak. Korkudan ev yapmış burayı iki saniyede. Vay be, vallahi <laughs> helal olsun. Bir bakalım şu evin içi nasılmış? Ha? Aa, yorum. Vallahi yorum. Bu nerede görsem tanırım. Bir dakika, burayı nasıl okuyacağız? Şöyle şuraya bir yol yapayım. Şuradan şöyle ilerleyip yorumu okuyabilirim. Tamam, bakalım yorumu kim yazmış? Ecem Naz Duman yazmış. Ecem teşekkür ederim güzel yorumun için ilk önce. Berca abla ne olur saklambaç oynayın demek istemiş. Saklambaç, saklan kaç. İkisi aynı şey galiba. Ama arkadaşlar biz burada nasıl saklambaç oynayacağız ki? Sadece bu ev var ve bu evden başka saklanacak yer yok. Bence bir sonraki videoya söz olsun, saklambaç bir sonraki videoda oynayalım. Bir de siz ne kadar çok saklambaç seviyorsunuz ya. Her videoda saklambaç oynasak çok seviyorsunuz. Yine çok seviyorsunuz yani. Yine de saklambaç istiyorsunuz.
Berca abla saklambaç mı oynayalım lütfen, ben çok seviyorum.
Heh, bir tane de burada saklambaç seven var. <laughs> Çok seviyor hem de kendisi.
Ya oynayalım lütfen, ev var bak, evde saklanırız.
Tamam da kız büyük ev haricinde başka neresi var?
Çatı katı var, üç kat var, masa altı var, yatak odası var.
<laughs> Neyse tamam, gelin o zaman şuraları birazcık daha geliştirelim de öyle oynarız, olur mu?
Tamam ne yapayım buraya, hemen şöyle yapalım, saklambaç oynayalım yeter ki.
<laughs> Manyak ya, kafayı yemiş bu saklambaçla. Zaten bir önceki videoda oynamıştık.
Yine oynayalım olmaz mı yine, ne olursun.
Tamam tamam, gel birazcık şuraya. Ne yapalım, şuraya bir farm yeri yapalım kız büyük. Bana tohum muhum varsa, ne bileyim su varsa, çapa varsa onlar lazım. Yok mu hiçbir şey?
Ee, bir dakika bakıyorum çantama. Ay Berca abla, ay varmış çantamda. Bir sürü tohum var hem de. Çapam da var, suyum da var.
Oo, e sen hazırlıklıymışsın ya. E o kadar bloğun varsa niye ev yapmamdan önce vermedin?
Ya ben çantamda eşya olduğunu unutmuşum ya, o yüzden.
Ay kız bebek Sonic ya. Neyse yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Ben buraya şimdi çok güzel bir ekim yapacağımız yer yapacağım. Tarla yapacağım. Sen de oraya çiftlik yap. Koyun inek falan çıkar birazdan, onlara yer yapalım. Bence şuraya yap, evin yanına yap. Ne dersin?
Olur tamam yapayım. Bebek ne yapıyor içeride? Çıkmadı bir türlü.
Bakayım. Hey bebek, Squid Game bebeği, neredesin? Ee burada yok. Aa burada. Nereden çıktı ya? Ha, alt kattaymış. Aa, mutfak yapmış buraya galiba. Ne kadar güzel olmuş burası. Hey Squid Game bebeği, sen de saklambaç oynayacağız da bize güzel bir saklanma yeri yapabilir misin? Hmm, galiba yapar herhalde ya. Ben seni çok seviyorum. Lütfen yapar mısın? Bence yapar bu sözlerimden sonra. Bakayım şöyle, ben şurayı yapayım. O da herhalde yapar. Şuraları şöyle kapatacağız arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Şurayı da şöyle kapatalım. Hmm, bir iki tane yer yapsam yeter mi acaba? Bir bakayım. Ya da büyük yapayım ya, ne olacak ki? Aynen büyük bir yer olsun. Şurayı da şöyle getirelim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi buraları su dolduracağım.
Şöyle sularımı dökeyim. Aa, ama çok az su vermiş kız bebek Sonic. Bu su yeter mi ki buraya? Tamam ya, yeter yeter. Hemen şöyle şuraları biçiyoruz böyle. Ha. Sonra da buralara tohumlarımızı ekeceğim biliyorsunuz ki. Hemen buraları da şöyle biçelim. Bu arada lütfen hala da... Aa! Ay! Yardım edin! Aa, aşağı düştüm <laughs> yanlışlıkla. Şimdi tekrardan geldim. Lütfen e, bu arada diyordum ki lütfen hala da kanalıma abone olmayanlar varsa abone olabilir mi ya? Ben gerçekten çok kırılıyorum artık. Böyle izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz veya videoya like atmıyorsunuz ya gerçekten çok kırılıyorum. Haberiniz olsun. Sizden para istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Sadece like atıp abone olur musunuz diyorum. Çünkü kimse like atmıyor ve az like geliyor. Benim de moralim bozuluyor. Ne güzel herkese bir sürü bir sürü like geliyor. Bana çok az geliyor ya. Şunları da şöyle alalım. Şu tohumlarımızı da ekelim. Bu arada demin ne ekmişiz? Hmm, pumpkin, bal kabağı ekmişiz. Şimdi karpuz ekeceğiz birazcık. Melon, bir de beetroot var. Beetroot ne demek kız bekleyin? Beetroot ne demek?
Beetroot? Ne demek beetroot ben ne bileyim. Bedroom mu?
<laughs> Bedroom ne ya? Bedroom değil, beetroot diyorum. Beetroot.
Beetroot. Bilmiyorum ki Berca. Beetroot ne ya?
Arkadaşlar siz biliyor musunuz beetroot ne demek? Hmm, ben hiç bilmiyorum ya. Aklıma hiçbir şey de gelmiyor. Ne olabilir ki? Kız bebek Sonic. Ha? Ne oluyor? Kız bebek Sonic. Kız bebek Kız bebek Sonic? Bu hangisi kız bebek Sonic ya? İki tane kız bebek Sonic var.
Berca abla ne oldu ya? Bu neymiş ne oldu ki ne?
Burada da kız bebek Sonic var. Bir dakika ya. Hey! Kız bebek Sonic. Aa, kayboldu. Tövbe tövbe. Halüsinasyon mu görüyorum ben?
Ee, bir tane var benden ya. Ne diyorsun Berca abla, kafayı mı yedin?
Ya yemin ederim. Aa, Squid Game bebeği havadan geldi. Ne oluyor ya? Ben var ya bir gel, gelsene şu köşeye ya. Kız bebek Sonic gel gel şuraya gel şuraya gel, bir şey söyleyeceğim. Demin senden iki tane vardı ve Squid Game bebeği yoktu.
Ya Berca abla sen hayal görüyorsun bence.
Bak. He? Yok oldu sanki demin, şimdi oraya git. Ben bu Squid Game bebeğinden var ya iyice şüphelenmeye ve korkmaya başladım. Ne yapsak kız bebek Sonic, kaçsak mı?
Nereye kaçacağız Berca abla sence? Nereye kaçabiliriz?
Doğru söylüyorsun ya. Aa bak bak bak. Bak yemin ederim şimdi buradaydı, yine yok oldu. Neyse ya ben çok bakmayayım ona. Belki de kendim hayal görüyorum. Ee, arkadaşlar siz şu tohumun adını yazabilir misiniz yorumlara? Ne, ne bu tohumun adı? Ha kız bebek Sonic gelsene bir bak şu tohum ne tohumu?
Bakayım Berca abla. Ha, ha bu pancar ya. Pancar Berca abla bak aynen bu pancar ya. Desene baştan beni Beirut diye.
<laughs> Ne diyeyim ne diyeyim?
Beirut.
Bedroot ne ya? Bedroot işte. Neyse kız bebek Sonic aman neyse ne. Ben şuraya kalan bu şey tohumlarımı da ekeyim de. Benim domatesim de var, vardı sanki, domates tohumlarım nereye gitti? Allah Allah. İyice kafayı yedim herhalde, ben anlamadım ki ya.
Neyse arkadaşlar, galiba kendi kendimi korkutuyorum. Şimdi şuraya tohumlarımı da ekeyim. Ay bunlar nasıl geldi elime ya? Şimdi şu tohumları da ekeyim. Sonrasında birazdan saklambaç oynayacağız. Bakın bakın bu bebek ne yapıyor, ben bu bebeği hala çözemedim. Zaten şu yuvarlak kafa da güvenli de burada başımda dikilmiş bana bakıyor iki saattir. Bakmasana ya, Allah Allah, ne görüyorsun öyle? Aa, alındı galiba, bakmıyor. Neyse durun, şuraya tohumlarımı ekeyim artık. Gerçekten çok oyalandım. Tamam ben ektim. Tarlamız tamamdır. Ekim yerimiz tamamdır.
Ekim kaşım mı?
Öyle değil, ekim yeri dedim burası, ay olarak değil.
He, ekim yani taylamış. Tamam ben de çiftliğimizi yaptım. Oldu işte, hadi saklambaç.
Hmm, tamam oynayalım. Buraya da galiba Squid Game bebeği ağaç yapmış. Saklambaçta ağacın arkasına da saklanabiliriz. Veya buraya direkt yuma da biliriz. Aynen, hatta buraya yuma yeri yapalım. Nerede yumalım? Bence tam burada yumalım.
Berca abla hadi ya, sabah olacak hala da saklambaça başlamadık. Ben bak ben bak ben bu buraya doldurdum doldurdum inek koydum.
Oo, ellerine sağlık. Bence sap oynayalım saklambacıya. Akşam akşam saklambaç mı olur?
Ya ne olacak ya, oynayalım işte.
Şey ya, Squid Game bebeği var ya şimdi. Aa, hava aydınlan. Nasıl hava aydınlandı?
Ya Berca abla sen istersin hava aydınlanmaz mı? Hadi oynayalım, yeter ki saklambaç oynayalım.
Tamam tamam oynayacağız saklankaçı. Şimdi şu eve bir gireyim bakayım, evde nereler var? Nerelere saklanabilirim? Hmm, buraya saklanılmaz. Burada nereye saklanacağız? Ay ne oldu be, oyunum dondu. Şöyle yukarıya bir bakayım. Yukarıda yani belki buraya, ama burada da ayağımız gözükür. E bari şurayı da blok yap da kız bebek senin. Şuraya bari saklanırsak en azından şuraya saklanabilelim. Şurayı kırayım ben. Heh, tamam, şuraya şöyle odun koyalım. Tamam oldu. Bakayım başka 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 başka. Ah! Ha? Ne oldu ya? Bebek Sonic değil miydi o ya? Bakayım. Yo değil. Allah Allah. Ya gerçekten ben bu Squid Game bebeğinden iyice korkmaya başladım. Önüme falan çıkıyor bir anda. Aa, aa aşağı düştü. Kız bebek Sonic galiba kurtulduk ondan sonunda.
Ne? Ne oldu, aşağı mı düştü?
Evet, hadi oynayalım saklambacımızı. Hadi saklambacımızı oynayalım biz en iyisi.
Oynayalım hadi hadi, ben yumayım mı ben? Ya da ilk önce şu kadar bebeği yumsun oğlum ya da e, e, şu zıplayan.
Tamam hop zıpladım. Kız bebek Sonic zıpladı. <laughs> Squid Game bebeği zıplamadı. Hadi Squid Game bebeği sen yumacaksın. Buraya yumabilirsin şöyle. Şuraya yumabilirsin bakayım. Aa, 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 yer buldum. Buraya gizli yer yapmışlar. Bakın bakın. Sizi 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 sizi. Buradan ağacın üstüne çıkma yeri yapmışlar. Hemencik buldum. Nereye saklanayım? Hop şöyle şuraya saklanayım o zaman ilk olarak. Şimdi bakayım yumuyor mu? Ee, nerede? Heh tamam oraya yumuş.
Tamam buraya yumacaksın. Hadi ben gidiyorum. Yum bakalım.
Tamam herhalde birazdan içinden sayıyordur bence. Bu bebek hiç konuşmuyor ya. Bakalım ne zaman, yani nasıl anlayacağız ki? Herhalde etrafa bakınmaya başladığında anlarız. Bakayım. Heh bakınıyor, saklan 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 saklan. Şöyle bakacağım arkadaşlar ona.
Heh, şimdi şöyle gideceğim. Hoppala. Ebe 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 ebe. Ebeledim ebeledim. Ha, ebeledim işte Squid Game bebeği. Ebeledim. Aa kız eksik o da seni ebeledi.
Evet evet evet. Hayır.
Aa, aa. <laughs> Ay gözlerime inanamıyorum. Bir şey diyeceğim ya. Saklambaçta böyle bir şey yoktu ki. E, ebeleyemeyenler galiba ölüyor arkadaşlar. Gerçekten bu Squid Game'le oyun oynanmaz yani. Ebeleyemeyenler nasıl ölebilir ya? Böyle bir oyun mu olur? Neyse ben sesimi çıkartmayayım en iyisi. Tamam tamam öyle olsun. Ee, o zaman ben ebeledim. Tekrar sıra sende Squid Game bebeği. Yoksa kız bebek Sonic'te mi? Tamam kız bebek Sonic'te olsun o zaman. Bakışları her şeyi anlatıyor.
Ne? Geldim, ne oldu? Kim yumuyor?
Sen kız bebek Sonic ebeleyemeyen ölüyormuş.
Ya böyle oyun mu olur Berca abla? Böyle saklambaç mı onun ya?
Ne bileyim ben, sen istedin saklambaç diye. Şimdi oyna yani, yapacak bir şey yok.
Ya of var ya, şu oyunu sevmesem iki dakika o duymaz oynamazdım burada. Hadi yumuyorum o halde.
Tamam galiba bebek saklandı. Bak sakın hile yapmak yok ya.
Kafam acıdı ya, tamam tamam yapmıyoruz anana.
<laughs> Şimdi nereye saklansam? Ee, bir şey diyeceğim. Direkt buraya saklansam kız bebek Sonic zaten beni görmez. Tamam şuraya saklanayım ben. Şöyle şurada durayım hatta. Hile yapmak yok kız bebek Sonic.
Tamam Berca abla. Üç, iki, bir, şam şom şobe saklanmaya şobedi. Burada bir işi var mı? Yokmuş. Burada bir işi var mı? Uhu, evin içinde bir işi var mıdır?
Ebe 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 ebe. Ebe kız bebek Sonic ebeledin.
Yahu nereden çıktın da ne ara veredin Berca abla ya? Evin içine niye saklanmadın?
<laughs> Ne bileyim ben dışarıya saklandım. Sen şu bebeği bulmaya çalış bakayım. Hani bulamazsan, ay pardon bulursan ona ebelersen o ölecek galiba. Bir ebele bakayım ona, nerede? Dur hatta ben sana yardım edeyim. Şuraya gitti sanki değil mi? Bir bakayım. Burada mı? Ee, ee burada yok. Kız bebek Sonic bak bu kesin var ya ebeleyecek bir yerden çıkıp he. Gel gel şu ağaçtan çok ayrılma. Ben şu evin arkasına bir bakayım. Ee burada da yok. Hey Squid Game bebeği neredesin?
Berca abla neydi?
Bilmiyorum ki, yok kız bebek Sonic. Evin içine bir bakayım. Ee burada da yok. Bir bakayım şu yukarıya çıkayım. Hey Squid Game bebeği neredesin? Nereye saklandın?
Berca abla, Berca abla gördüm. Ağacın üstüne gördüm.
Hani dur bir bakayım ağacın üstüne çıkayım ben. Dur ne oluyor ya? Dur bir bakayım ağacın üstünde olabilir mi? Dur bekle sen, tamam mı? Ebeleme yerinde bekle. Bir bakayım ağacın üstüne. Hey hey Squid Game bebeği neredesin? Ee ağacın üstünde de yok bu.
No no no, nasıl yok ya? Hiçbir yerde yok.
Hey Squid Game bebeği. Aa gördüm. <laughs> Nereye saklanmış? İnanmıyorum. Oraya nasıl girdi ya?
Nerede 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 nerede?
Şey söyleyemem. Zaten ebelemeye gitti.
Hani ana. Nereden çıktı ne? Ben görmedim bile.
Arkadaşlar ben de söylemeyeceğim size. Gördünüz mü Squid Game bebeğini? Sizce nereye saklanmıştı? Yoksa samanların arkasına mı? Bakalım yorumlarda kim bilebilecek? Samanların içinde. Tabii bakalım kimler bilmiş. Kız bebek yorumlara bir bak bakayım kim nereye yazmış.
Bakayım Berca abla. Aa, telefonum yok ki nasıl bakacağım?
Ya neyse bir sonraki videoya artık. Bir sonraki videoda söyleriz kimler bilmiş.
Tamam tamam arkadaşlar yorumlara yazın o halde. Hadi sıra kimde?
Hmm, ikimiz de ebelediğimize göre galiba yine sen yumuyorsun.
Yahu of ya tamam neyse yumuyorum o halde.
Hadi yum bakalım. Ha, yum bakalım kız bebek Sonic. Şimdi nereye saklansak? Şöyle bu sefer şuraya gideceğim. Aa bir dakika. Aa tamam süper, ben burada kalacağım arkadaşlar. Bakın zaten beni de göremiyor. İyi, bu sefer burada saklanayım.
Öyle bir şey şöyle bir şöbedi. Saklanmayan da şöbedi. Hey Berca abla nerelerdesiniz? Buralarda mı?
Woohoo kız bebek Sonic bak buradayım. Ebe.
Ya Berca abla ya nereden çıktınız? Aşağına aşağına.
<laughs> Dur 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 dur. Vurmak yok ama. İkimiz de ebeledik yine. Galiba yine sen yumuyorsun.
Ya of ya of.
Hadi hadi yum yum yum. Hadi kız bebek Sonic yum bakalım. Bakmak yok ama bak hile yaparsan ölürsün.
Of ya tamam.
Bu sefer ne yapsam, nereye saklansam? Şu ineklerin arkasına mı saklansam? Bakayım. <laughs> Bu var ya beni burada da görmez ha. Durun bakayım. Buraya saklanacağım.
Öyle arkam şeyim şöbedi. Saklanmayan da şöbedi. Uhu neredesiniz neredesiniz?
<laughs> Ebe ebe ebe. <laughs> Ya kız bebek Sonic, sen var ya sen alemsin he.
Ya Berca abla sen nerelere saklanıyorsun ya? Bu bebeği de bulamıyorum zaten.
Valla bebek nerede hiç bilmiyorum arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Ben bebeği hiç görmedim. Yalan olmasın valla. Bakayım bebek burada olabilir mi? Aa burada değil bu sefer. Valla kız bebek Sonic hiçbir bilgim yok.
Ya bu bebek nereden çıktı yine ya? Nereden çıkıyor kızım sen ya? Bak şimdi neyimi bozuyorsun? Al sana al sana.
Yapma yapma kız bebek Sonic yapma, uçuracak şimdi seni.
Al sana al sana korkmuyorum senden.
Eyvah. <laughs> Eyvah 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 eyvah.
Aa ben şimdi tam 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 korktum.
<laughs> Vallahi kendi topuğuna sıktı gördünüz arkadaşlar. <laughs> Kız bebek Sonic ya. Kendin kaşındın kız bebek Sonic.
Tamam tamam yumuyorum, tekrar yumuyorum arkadaşlar. Özür dilerim bebecik senden de. E, geliyorum Berca abla, beni yine öldürdü de.
<laughs> Vallahi arkadaşlar kız bebek Sonic akıllanmıyor. Bakalım yum artık kız bebek Sonic neredesin?
Ya Berca abla beni öldürüp duruyor.
Ee sen de yani kız bebek Sonic az değilsin, bırak şu bebeği. He? Vallahi yine kız bebek Sonic gördüm orada. Ben galiba uykusuzluktan herhalde ya. Seni görüp duruyorum yani Squid Game yerine.
Nasıl? Beni mi görüyorsun onun yerine?
Hayır ya boş ver, anlamazsın sen ya. Boş ver boş ver, hadi yum bakalım, tekrar bir el daha oynayalım. Bu sefer nereye saklansam? E bu sefer de deminki yerim. Yok ya, aynı yere saklanmayayım. Durun bakayım, bebek nereye saklanıyor? Bebek buraya. Tamam, ben de bu sefer buraya saklanayım. Zaten buraya hiç saklanmadım. Bir kere gerçi saklandım ya. Hayır o saklanmamıştım. Tamam süper. O zaman bu sefer de şuraya saklanayım. Heh, bebeği de gördüm. Bebek de oraya saklanmış. Durun bakayım. Şuradan şöyle hoppala şuraya geçeyim. Heh tamam, görüyorum kız bebek seni.
Ölüm arkam şam şolum şöbe saklanmaya şöbedi. Neredesiniz? Arkadaşlar nerelerdesiniz? Hu hu, kimse var mı?
<laughs> Bakın bakın nasıl geziniyor. Dombili göbekten yürüyemiyor ki. Hop şöyle geçebilir miyim? Hoppa. <gasps> Eyvah.
Ebe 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 ebe. Ebe Berca abla, Berca abla ebeledim. Ebe Berca abla.
Tamam tamam dur, sakin ol, <laughs> tamam ebeledin, sakin ol kız bebek seni. Ya ben ağacın üstündeydim, aşağı atlayayım ebeleyim dedim, öldüm yanlışlıkla.
Ah, ah, bebek neredesiniz? Ebe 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 ebe.
Ee, galiba geç kaldın çünkü bebek senden önce ağaca dokundu.
Ya yine mi ebeledi yani?
Evet de ilk beni ebeleyemediğin için bu sefer sıra bende. Geç bakalım, bu sefer de ben yumayım. Hadi saklanın bakalım.
Tamam şey Berca abla.
üç, iki, bir, nasıl sayıyorduk ya? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sağım solum sobe, saklanmayan da sobedir. Bakıyorum, döndüm. Heh, ebe, ebe, ebe işte. Güvenliği ebeledim. Gerçi güvenlik bizde oynamıyordu ya. Doğru ya. Hmm, kimi ebeleyebilirim? Squid Game bebeğini ve kız bebekini. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ağaçta biri var mıdır? Hop ebe. Yok, kimse ebelemeye gelmemiş. Hmm, ay ebe ebe. Of ya, ben seni görmedim ki kız bebek seni.
Aa, nasıl da çıktım ebeledim ama işte budur saklambaç.
Bak ya, bak ya. Hey nereye gittin? Dur. Nereye gidiyorsun?
Ebe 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 ebe.
Tamam ebeledin <laughs> ebeledin tamam. Aa ebe ebe. Of ya, ebeleyemedim galiba. İyi tamam, hadi tekrar ben yumuyorum. O zaman sayıyorum, hadi saklanın. Tamam şimdi tekrardan arkadaşlar sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi. Sizler de o sırada lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve lütfen like atın. Bakalım. üç, iki, bir. Sobe, saklanmayan sobe, saklanmayan ebedir. Yanlış yaptım galiba ya. Neyse kafam karıştı. Hmm, şimdi bakalım tekrardan şuralara bakınalım. Hop burada biri var. Aa ebe ebe ebe. Ebe gördüm seni Squid Game bebeği. Gördüm vallahi gördüm. Cidden gördüm. Gördüm seni. Tamam galiba bebişi ebeledik. Şimdi kız bebek Sonic'e bakalım de. Hey kız bebek Sonic neredesin? Burada tavuklar var sadece. Dışarıya... Ya nereden çıktın sen?
Ee, nasıl da ebeledim ama pışık.
Yağlı kaşık.
<laughs> Berca abla hadi tekrardan yumuşana.
Ee, ama yeter kız bebek Sonic, yoruldum artık.
Hadi ya son tur lütfen lütfen lütfen.
Tamam tamam hadi yumdum tekrardan. Arkadaşlar son turu oynuyoruz. Sonra da zaten bu saklambacın sonuna geleceğiz. Ay yanlışlıkla kız bebek Sonic'i gördüm. Neyse görmedim sayın. Ben şimdi tekrardan şöyle sayıyor gibi yapayım.
iki, bir, sıfır. Sağım solum sobe, saklanmayan da ebe. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şuraya gireceğiz. Ağacın üstüne çıkıyor gibi yapayım. Bakayım biri gelecek mi? Ebe ebe ebe. Kimse gelmedi ya. Aa ebe. Squid Game bebeğini gördüm. gördüm. Ebe Squid Game bebeği. Ebe. Squid Game bebeği ne yapıyor orada ya? Hey Squid Game bebeği, iyi misin? Allah Allah. Galiba koyunların arasına saklanmaya çalıştı. Hey seni görüyorum Squid Game bebeği. Allah Allah. Kız büyüksün şu Squid Game bebeğine baksana, kıpıldamıyor. Bir, bir şey var bunda, bir terslik var.
Hey şu kız game bebişkosu. Pişt. Ne Caniko aşkım.
Eyvah, bu bebeğe bir şey oldu kız büyüksün ha. Demedi deme.
Berca abla neyse gel eve gidelim biz. Bence kapıyı da kilitleyelim uyuyalım olur mu?
Evet evet. Ah yok oldu bebek. Gel kız büyüksün gel gel. Eve geçelim. Şunu da şuna gitsin artık ya. Gel kız büyüksün, kapa kapıyı. Kilit var mı? Kilit vur buraya.
Tamam Berca abla çık yukarı çık odaya çıkalım.
Tamam kilitle de kapıyı. Ben yukarıya çıkıyorum, sen de kapıyı kilitleyip gel. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Umarım videoyu beğenmiş, eğlenmişsinizdir. Sizleri çok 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 öpüyorum. Kocaman da seviyorum hepinize. Hoşçakalın. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere canım ailem. Bay bay.